Arkadaşlar, bugün Stickman World'lardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Swordman'de miydi neydi? Öyle bir şeyde kalmıştık. Hatta hiç bekletmeden oynayalım. Bir saat sonra. Hadi kardeşim. Şu geldiydi en son. Yapabiliyoruz ya. Şu bas diyor. Ay ben kılıç basmak istiyorum mesela. Niye okçu basayım? Okçu reis. Sen değil. E kardeşim bak, kullanmasını biliyorum ben. Anlamıyor musun? Kullanmasını biliyorum. Bak kafadan vuracağım. Ama ölmedi. Ne diyor? Geri çek diyor. Vur diyor. Basınca biliyor zaten. Madenci basık azıcık sonra. <clears throat> Şöyle. Hemen şöyle yerinde doldurduk ya. Bak gittik. bin üç yüz var. Bir tane daha basak yeter bu kadar. Hadi. Tamam. Şöyle de. Şöyle şuradan hızlandırıcı alak ya. Tabii şeyimiz varsa. Reklam. Reklamayı. Ha. on yirmiymiş. Alamadık. Fakiriz. Kardeşim almak istemiyorum. Şöyle azıcık bir kılıççı. Ne üç tane yırtmış daha. Madenci basak azıcık. Gitsin. Bir tane madenci yeter. Şuradan hızlı almak istiyorum ya. Okçu. Arkadaşlar izlerken eğer oyunun sesi çok geliyorsa kısabilirim. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Öyle diyeyim yani. Azıcık okçu basak ya.
Hadi. Bir tane daha okçu. Tamam. Bir kılıçlı bir okçu, bir kılıçlı bir okçu basıyorum. Arkasına geçeyim. Yeter bu kadar okçu ya. Fazla olur daha dermişim. Fazla olmaz. Bir tane daha, tamam, bir tane daha basayım, bıraktım ben okçu. Şunlara bir bak bak. Oo. Sürü yürüp yürütüyor. Bunlar arkaya kadar sürü gidecek herhalde. Öyle yani ben bildim. Belki değişmiş de olabilir. Ben, ben bu oyuna iki bin, iki bin on dokuzda başladım. Çok eskiler. Bir tane daha okçu bassam iyi olur. Arkadaşlar bir şey diyeyim. Video çektiğim sürece oyun da oynayamıyorum. Çünkü yani şey oluyor. Geçmiş oluyorum bölümünü. O yüzden canım sıkılıyor. Instagram'a falan giriyorum. Bakıyorum öyle. İşte TikTok'ta geziyorum falan. Zaten bir tane oyunum var. O da bu. Çok oyun oynamıyorum ben ya. Böyle şey oyunlar. Sıradan oyunlar. Aslında bu sıradan değil. Bu bayağı ya. Ne oldu lan demin? Oha. Şuraya bak. Ama bizi yenemezler. Oha, bin altın olmuş lan. Hiç farkında bile değilim. Videoyu konuşmak için. <laughs> Kardeşim bunlar da eklensin. Direkt basak biz. Hadi. Çokçular da gelsin. Bak bizimki tek şey şınav çekiyor. Bu kaslı. Kaslı bu. Kaslı. Kaslı.
Salın.
Attack.
Şöyle okçu basayım. Birazcık dedim ama beş tane ok bastım. Yani telefon oğlum okçu lazım işte. Şöyle bir tane okçu alayım ben. Kafalarına kafalarına vuruyorum hepsi. Evet. Okçuyu öldürmeye devam ediyoruz ve okçu üretiyoruz. Çünkü kılıççıların bir anlamı kalmadı. Ay yürüyün. Yürüyün kralları. Evet. Ne? Şöyle geçeceksin şuraya. Kaç. Hadi. Yürü yürü ya da
Attack.
yürüsene. O kazan. Şöyle. Evet. Ve ve bu savaşı da kazandık. Ve kılıç açıldı. Artık kılıcımızın elindeki sopa değil, bir normal kılıç. Sonunda. Acaba ne yükseltsem? Kazma şunu çek. Şunu çek. Ya kardeşim reklamın neresi diyor.
Evet arkadaşlar, reklamı atlayıp geldim. Şöyle bir kılıççımızı yükseltek. Bir de madenciyi. Böyle iyi oldu mu? Hazırız. Evet arkadaşlar. Bugünlük videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı, bir de bildirimleri basmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.